Başlayın.
Aras'cığım içeride durur musun 2 dakika?
Ben
İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden, hiçbir şey almadan, bir şey vermeden, yol ayrılmış görmeden gidiyorum.
Olur ya gün gelir ölürsem eğer, ayrılma, ilk gece kal mezarımda. Yar senin yanında ölmeye değer. Ağıtlar yak, ağla gel mezarımda. Sabahtan tararken siyah saçını, getir mezarıma koy birkaçını. Çiçeğim yok diye çekme içini, İstemem ben sensiz gül mezarımda.
Bir küslük var ne pişmanlık kalbimde, gidiyorum sanki senin yanında. Sesin uzaklaşır her bir adımda, ayak izim kalmadan gidiyorum.
Hak'tan gayrısından menaf istemem. Cevher tanımayan sarraf istemem. Matem tutma siyah çarşaf istemem. Gül, beyaz gelinlik gül mezarımda. Ben ölünce karalar bağlarsın. Feryat eder can evini dağlarsın. Bayramda ziyaret eder ağlarsın. Olur gözyaşların sel mezarımda. Yeter emmim oğlu, bir yüzün gülsün. Ben ki bu derdi eller ne bilsin. Senden son bir ricam, son arzum olsun. Bir Fatiha oku, sal mezarımda.
Ayak izi kalmadan gidiyorum.